Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hadi oyuna geçelim. Evet saygıdeğer Enderman halkı. Bildiğiniz gibi size zulmeden kalleş ejderhayı katlettim. Sizi kurtardım. Ama ben az önce niye sizi beş dakika uğraştırıp bu end kristallerini yeniden diktirdim? Söyleyen yok. Sebebi artık sizin için kötü günler geride kaldı ve daha kötü günler gelecek. Yani kötü günlerden kurtuldunuz, daha kötü günler gelecek. Şimdi bana isyan eden varsa kendisi suda boğularak ölecek. Beni istemeyen varsa Ender Minetlerle beş dakika geçirecek. Onun dışında laf isteyen var mı? Yok. Sen mi istiyorsun? Bana mı isyan ediyorsun? İşte böyle kaçar. Evet. Projemiz End'i güzelleştirmek. Burada gördüğünüz gibi size özel bir End meclisi inşa ettik. Şu mikrofonu malzemeler bölümüne bırakalım. Evet. Artistliği olan varsa sonu kötü olur. Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet. Endermenler. Bu deliğe girip dünyaya gidip ben buraya gelmeden önce bana çektirdiklerinizi başkalarına çektirmeyin diye buraya su döşedim. Allah'ın izniyle buraya gelmeyeceksiniz. Tamam mı? Tamam mı lan? He? Ne bakıyorsun? Adam olun. He? İsyan mı ediyorsun? İsyan mı ediyorsun bana? Bana isyan mı ediyorsun? Bana isyan mı? He? Bana mı isyan edeceksin? Evet. Endermenler dört bir yandan demokrasimizi e, diktatörüm ben yalnız, demokrasi yok. Endermenler diğer büyük end boyutundan buraya akın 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 geliyorlar. İstekleri ne? Bizim bu güzel sistemimizin bir parçası olmaktır. Bakın buraya su döşedik. Ki siz düşüp ölmeyin diye. Görüyor musunuz? Anlatmaya gerek yok. Bu bizim tek başarımızdır. Meclis biraz küçük çünkü malzememiz azdı. Evet. Yakında dünyadan benim arkadaşım gelecek. Onu adam gibi selamlayın lan. Geri zekalılar. He? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu, istemiyor musun onu?
Onu istemiyorum. Allah'ı istemeyen varsa sonu haramdır. Birazdan gelecek. İlk başta end portalının yanına gelecek. Sonra biz onu buraya getireceğiz. Evet. Bunu gerçek hayattaki Ulu Konsey istediği için yaptık bu videoyu. Bundan sonra End'in adını değiştiriyorum. Bundan sonra buranın ismi Sivas End Cumhuriyeti'dir. Bunu da unutmayın. Evet, kendisi birazdan gelecek. Hoppa. Bu sırada bir şey yapacağım. Evet. Hemen ben kendisini almaya geliyorum. Nerede lan bu? Lan sen. Oy o buradayım burada. Oo. Bak bak buradayım. Kanki hoş geldin. Arkadaşlar bu sırada arkadaşım dilsiz. Ondan maalesef. Dilsiz değil yani, mesajlaşmadan konuşabiliriz aslında. Selam kanki. Evet, arkadaşımıza bir selam yazalım. Şimdi o bizim istediklerimizi yapacak. Şimdi sen bizim istediklerimizi yapacaksın Sivas şivesiyle. Evet, kabul etti. Bir dakika. Evet, ilk başta gel arkadaşım, sana etrafı göstereyim. Bu sırada arkadaşlar bu benim kardeşim, arkadaşım değil. Kız kardeşim. Lan buraya gel. Ha geri zeka. Buraya buraya. Gel beni takip et. Endermenler su olduğu için sinirleniyorlar. Biz de onları suyla cezalandırıyoruz. Burada Enderman işkence yerimiz var. Burada buranın etrafını Endermenler mal gibi aşağı düşmesini niye kapattık. Yakında buraya özel bir uydu inşa edeceğiz. İsmini de Sivaslı Polis yapacağız. Neredesin? Heh. İsmini de Sivaslı Polis yapacağız. Gel. Burası belediye meclisi.
Diktatörlük olduğumuz için burada bir tek ben konuşabilirim ama isterlerse bazı endermenler de birkaç altın karşı, elmas karşılığında konuşabilirler. Bu sırada sakın öbür boyuta geçmiyorsun. Öbür boyutta ejderhacılar bizden daha fazla olduğu için maalesef onlarla şey yapamıyoruz. Anlaşmaya geçemiyoruz. Tamam mı? Heh. Gel. Bunları da patlatmıyorsun. Bunları ben özel olarak patlattım. Sonra geri diktim. Enderman'leri tam bir beş gün falan uğraştırdım buna. Ee, bunu yapın, sizi buranın hükümdarı yapacağım dedim. Onlar da okey dediler mal gibi. Sonra ben bunları diktirdim onlara. Sonra onlar hadi biz artık hükümdarız dediler. Ben de gidin dedim. Bunlar isyan ettiler. Öbür boyuttan falan geldi bunlar. Ben de bunların hepsini bir kova suyla harap ettim. Onları buraya doğru ittirdi benim beni destekleyen Endermenler. Buradan suyu yapıştıra yapıştıra bunları aşağı gönderdik. Birinci End savaşı diyoruz buraya, ikinciyi de yakında diğer boyuttakilerle yapacağız. Anladın mı? He? Ferem, Ferem, Ferem. Gel, gel. Bak bura gördüğün gibi burada özel bir alfabede benim ismim yazıyor. Buraya da gelmiyorsun. Bak buraya gelmiyorsun. Buraya geldiğin gibi burada da bu sırada siyah bayrağımız bizim. Tamam mı? Okey. Okey. Bu bizim bayrağımız yazayım. Bu sırada o bizi duyuyor da ben şimdi bağıra bağıra konuşuyorum o duysun diye. Gene de böyle bazen şey yapıyorum. Yani biliyor birazcık da daha önceden geldiği için işte burası End'in işkence yeri falan dedim, yazmadım da. Bunu bilmiyordu. Bunu daha ben yeni yaptım o gelmeden önce. Hatta ben bunu daha videoya başlamadan önce yaptım. Bundan bilmiyor. Buralara işte daha çok biz mesajlaşmayacağız. Sen duyuyor musun gibi yapacağız dedik de. Duymuyor işte, neyse boş verin. Sonradan bir sürü şey yaptık. Evet. Buranın belediye meclisi olduğunu biliyor. Şunları benim beş saatte yaptırdığımı biliyor. Şunları yaptırdığımı biliyor. End'in etrafını nasıl suyla kaplattığımı biliyor. Birinci End savaşını falan biliyor. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Köpek. Sen köpek gibi çalıştırırım. Pis. Ajan seni. Geber. Aferin lan. Aferin yazayım şuna.
Birazcık da ezbere konuştuğumuz için böyle oluyor. Evet. Ne haber? Ne yapıyorsun burada? Mal. Şş. Neyse dur, daha çok halkımızı katletmeyelim. Gel. Gel. Şimdi senden isteğim ne biliyor musun? Şimdi senden isteğim. İstem. Şimdi senden isteğim bir sürü obsidiyenden küçük ev yapacaksın. Dur şuna ben söyleyip geleyim, bu tam okuma yazma bilmiyor. Evet söyledim ona. Okuma yazma yani biliyor da daha çok bilmiyor. Zaten annesi falan okuyordur onu artık. Şimdi benim belirlediğim alana. Evet, benim belirlediğim alanı yapacaksın diye yazdım. Belirlediğim alan neresi, gel göstereyim. Şura. Şura. Dur. Bura olmaz. Şura, şurası. Şura, şura, şura ve şuraya küçük bir ev yapacaksın benim için. Okey. Hadi bakayım. O yaptığında ben devam ederim. Evet, tam da benim belirlediğim bir gibi bir ev yaptı. Yakında buraya bir hapishane yapacağız. Görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın. Bay bay.